Merhaba arkadaşlar, bugün de arka kameradan çekeyim dedim. Bugün iki üç tane Gratis'ten alışveriş yaptım. Onları size göstereceğim. Acayip iyiler, hemen gösterelim. Şurada benim makyaj aralığım var. Bütün makyaj malzemelerimi size gösteriyorum çünkü hepsi çok güzeller. Bir yandan şuradan şarkı bir şey açmaya çalışıyorum. Aa, bu teyzem. Bir an cips yiyorum burada. Am. Gel balans yok. Ak. Ak. Don't you baby like the don't you baby. Ta kardeşim bile telefonu var artık, göstereyim size şu balansın. Burada. O kadar zenginiz işte ayol. Şarjı açılsın. Şurada bir telefon. Benim telefon nereye yapayım? Neyse bir kere bağlı kameradan çekmek yine güzel. Bağlı güvenli diyor ama hiçbir şey açılmıyor neyse. Acayip iyi şeyler aldım ve Hakmar'dan aldıklarım da var. Ne alakası artık neyse. Açacağız. Ya hepsini açtım. Göstereceğim. Korktum lan. Neyse. Neyse ben başta dayanamıyorum artık. Renklerin hepsi burada ama yine de göstereyim. Şimdi bir adet şöyle bir mat bir ruj var. Rengi tam belli olmuyor. Böyle bir rengi var. Açayım. Rengini göstereyim. Bunun rengini böyle yapmayı hiç sevmiyorum çünkü çok çok bir rengi var hemen. Şunu kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Mesaj geliyor. Hattı yok. Yok var var bir tanesi. Neyse şimdi şunun rengini şöyle biraz çalkalım. Bunu böyle özel bir yere giderken kullanıyorum. Öbür türlü hiç kullanmıyorum. Çünkü bakın rengine. Şu an kan gibi duruyor ama bakın böyle. Bu ne lan? Kuzenim, kuzenim ders çalışırken açılan bir şey. Neyse devam edelim. Senin tipin. Neyse. Neyse devam edelim. Ee, ben yani ne kadar liseye gitsem de yani büyük olsam da rimele karşıyım. Aslında çok rimel sürerdim. Sonra araştırmalarımda rimelin çok gözlerini çok pörtleştirip hem de böyle gözünün içindeki şeylere yani iltihaplara onu yaptığını anladım. Ve hemen böyle gidip bugün öyle bir şey aldım. Lütfen git. Neyse bir dakika. Şöyle hemen açayım. Bunlarla makyaj videosu da hemen bunun ardından gelecek. Bu benim gözlerim çok yakıyor ama ben yine de bunu yapacağım. Hiç denemedim bu arada hiçbirini. Sadece işte buralarını falan denedim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim özel iki parçam.
Şöyle bir Beaulis, ikisi de, ikisi de Beaulis'in yine. Beaulis konuşamadım da. Beaulis'in. Şu açılsın. Açayım, bu krem aldık bu arada. Gratis'ten aldığımı kanıtını hemen şuradan göstereyim. Öbürünkinin de var, evet. Onların var mı hiç bilmiyorum. Açtım. Bu krem bir allık. Şöyle süreyim. Oğlum çok güzel bir allık. Ben bunu ruj olarak da kullanırım. Şurada bir ayna yapmam lazım. Bunun rengi de şuradaki hafif bir ton. Güzel. Sıra geldi bu üçlü. Bu da otuz beş T L'ydi. Ucuzdu. Açalım. Bunların hepsini şöyle, şöyle, şöyle koyuyorum ortaya. Şunun rengi de şurada. Şuralarda bir yerde. Ama çok yani renk vermiyorlar. Biraz şu çok veriyor. Annem hepsine bağırıyor bile. Böyle bir de bu duşta da çıkmıyor. Çünkü de test ettim. Şunu, şu hiç çıkmıyor. Bunu duş şey, e, denize falan giderken, Sapanca'ya giderken aldım. Daha makyaj malzemesi alacağım. Şu anda kapatıyorum. Paylaşacağım ve makyaj videosu gelecek sonra. Çünkü ee, aldım.